Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Ultra Paket Challenge yapacağız. Challenge'ımız nasıl tekrardan hatırlatalım. Sezonda maç atacağız ve kaybettiğimiz her maç için bir tane Ultra Paket açacağız arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz bizim elimizde ne var? Uzay Lordu var. Uzay Lordu'na kart toplamak için cidden güzel olacak bu Ultra paketleri açmamız. Uzay Lord'umuza hemen bir gelelim. Burada gözükmüyor mu? Ha, buradaymış arkadaşlar. İkinci seviye, üçüncü seviye yapabilmemiz için toplam 120 karta ihtiyacımız var. Şu anda 69 kartı var arkadaşlar. Bu şekilde bu arada bir karakter tamamlamışız. Sanırım 20 ile 30 seviye arasındaki Siberjack'i tamamlamışız. Gayet güzel. Öncesinde bir çarkımız var. Hemen çarkı çevirip geliyorum arkadaşlar. Evet, reklamı izledim, çarkıyı direkt çevirdim arkadaşlar. Videoyu başlatmayı unuttum, kusura bakmayın. Neyse bakalım. Bakalım çarktan ne geliyor. Kostüm paketi geldi arkadaşlar. Hemen ödülümüzü alalım. Yani şu anda maalesef ki Elmas Lig'de olan bir takımda değilim. Şu anda cidden Elmas Lig'de olan bir takımda olmaya çok ihtiyacım vardı. Çünkü Ultra paketten 230 kart almak istiyordum arkadaşlar. Fakat şu anda Zümrüt'teyim sanırım. Bulunduğum takım sanırsam ki Zümrüt'te, aynen öyle. Zümrüt'te olunca 230 kart değil de ne kadar geliyormuş hemen sizlerle bir ona hızlıca bir bakalım. Şu kupa kısmı değil, lig ödülleri kısmına girince kart paketi bonusu %5 diyor. Yani bu da ne kadar olacak? 205 kart mı verecek? Ya 205 ya da 215 kart alacağız arkadaşlar. O şekilde bakacağız artık, göreceğiz. Pardon. Tam 210 kart alacağız arkadaşlar. Hesaplarıma göre tam 210 kart alacağız. Hız kesmeden ne yapıyoruz? Sezondaki maçımıza giriyoruz. Kaybedersek gidiyoruz. Ultra paketi açıyoruz. Bakalım bu video içerisinde bizim Uzay Lord'unu 3. seviye yapabilecek miyiz? Derken ilk maçtan da karşımıza bot geldi. Son zamanlarda cidden çok fazla bot çıkıyor arkadaşlar. Hatta bu videoyu yapmamayı düşünmüştüm. Dedim şimdi hani sürekli şimdi bot gelecek, eğlenceli maçlar yapamayacağız. O şekilde ben mecbur olaraktan videoyu durduruyorum. Şimdi bot maçı eğlencesiz olur. Sizleri boş yere tutmayayım. Evet, bot maçımız bitti arkadaşlar. Umuyorum ki bir sonraki maçta yine karşımıza bot gelmez. Oyuna dediğim gibi düzenlemeler gelecek arkadaşlar. Fakat ne zaman gelecek inanın bilmiyorum. Umarım çok güzel düzenlemeler gelir. Güzel etkinlikler gelir arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz artık. Ödüllerimizi aldık. Hemen buradan çıkıyoruz. Tekrardan maçlarımıza devam ediyoruz. Yani yılbaşından önce arkadaşlar, yani Aralık ayında diyeyim daha doğrusu. Yani 2021'in Aralık ayında şimdi yine karşımıza bot geldi ya.
Neyse, maçımızı yapalım, bir yandan da konuşalım arkadaşlar. 2021 yılının Aralık ayında cidden oyuna çok güzel yenilikler geldi. İşte çok güzel etkinlikler geldi. Hatta bir etkinlikten 5 ultra paket aldığımız oluyordu. Bu zümrüt harcama, işte elmas harcama tam yılbaşı günü gelmişti sanırsam. O şekilde bir videomuzda biz 12 tane falan ultra paket açmıştık. Yani cidden çok güzeldi o zamanlar. Aynı o zamanlardaki gibi şöyle güzel etkinliklerden gelebilirse cidden çok güzel olacak. Oyunun yani oynayan sayısı da artar diye düşünüyorum bu tarz etkinlikler sık sık gelirse. O şekilde yani şu an ne var etkinlik olarak? Altın Yağmuru etkinliği var. 130 tane maç kazanmamızı istiyorlar arkadaşlar. Yani 130 maçı kazanmak bir gününüzü alır. Yani bir gün sabahtan akşama kadar kafa topu 2 oynarsanız anca kazanabilirsiniz 130 tane maçı. O şekilde ve 130 tane maçı tamam kazanalım. Bir şekilde kazandık diyelim. Kazandıktan sonrasında da aldığımız ödüller hiç kayda değer olmayacak arkadaşlar. Hatta birazdan sizlerle ödüllerine bir bakalım. Ortalama ne kadar altın veriyor, işte ne kadar elmas melmas alacağız. Bir bakalım, öncelikle şu bot maçımız bitsin. Maç 10'a 0. Bu vakitten sonra top oyalamaya gidelim. Top oyalamaya gidelim dedik. 11. golü de attık maalesef. Yani botla olan maçta süre durmasın diye top oyalıyorum arkadaşlar. Çünkü her gol attığımızda biliyorsunuz, gol attığımızda veya gol yediğimizde süre duruyor. Son 10 saniye kaldı zaten. 10 saniye daha top oyaladık mı tamamdır. Ama neden bu kadar bot geliyor? Vallahi anlamıyorum ya. Hani diyeceğim şu anda kullanıcı sayısı az. O yüzden falan diyeceğim. Hani gece mece oynasam tamam diyeceğim ama şu an saat 9 arkadaşlar. En çok kullanıcıların giriş yaptığı vakitler. Yani oyunda bir şeyler var arkadaşlar. Şirket el değiştirdiği için bir tık oyunu şey yaptılar, bozdular diyebilirim. Ama dediğim gibi tahminimce çok güzel yenilikler gelecek arkadaşlar. Altın Yağmuru etkinliğine sizlerle şöyle bir bakalım. 1250 altın. Yani zaten bir maçtan biz 1400 altın alıyoruz. Hiç 2x basmasak, altın bonusumuz olmasa bile 1400 altın alıyoruz. 1250 altın bayağı saçma. Bir de 5 maç kazanmaya. Bir ortalamasına hemen bir bakalım. 1250, 3250, tam olarak hesaplayamayacağım da artık kaç gelirse 5750, 8000, 9,5 diyelim. 14.000, 20.000 diyelim, 27.000. Şuradan kaç geliyor? 35, hadi 40.000 diyelim. 52, 60, 70.
70 binden 25 bin eklersek kaç geliyor arkadaşlar? 100 bin, 132 bin, haydi 140 bin diyelim. Taş patlasa buradan aldığımız altın miktarı 140 bin altın. 130 maç kazanmaya da efsanevi sandık veriyor. Yani gram değmez arkadaşlar. İnanın gram değmez. Şu anda ben mobil veride olduğum için mi bot geliyor bilmiyorum ama bir kere daha girelim. İnşallah bot gelmez ya. Lütfen bot atma oyun. Arkadaşlar yine bot attı ya. Bir bakalım bot olduğundan emin olalım. Aynen bot türbün sayısından da anlaşıldığı üzere. Ben şu mobil veriden bir Wi-Fi'ye geçeyim hemen. Evet, Wi-Fi'ye geçişimizi sağladık. İnşallah bot gelmez arkadaşlar. Yani video 7. dakikaya geldi. Bir adam akıllı maç yapamamış olduk. Bot mu değil mi bilmiyorum. Bakacağız. Bu da bot. Vallahi bu da bot. Yani bu videonun konusunu gerçekleştirememiş olduk arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi yapacak hiçbir şeyim yok. Vallahi VPN hiçbir şey açmadım. Oyunun hali şu anda bu arkadaşlar. Yani şu yeniliği bir an önce getirseler çok iyi olacak. Hatta ulan 2x golde <laughs> dodge'layamadık. Hatta arkadaşlar ben bu videodan sonra şey yapayım. Destek talebi oluşturayım. Yani bu oyun ne zaman düzelecek? İşte yani ne etkinlik var ne işte adam akıllı maç yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi hep bot mod geliyor. Bu şekilde. Bir destek talebi oluşturayım arkadaşlar. Yazayım hani ne zaman o düzelir falan. Sonrasında cevap gelirse bir sonraki videoda sizlerle birlikte paylaşırız. Şu maçımız bittikten sonra gidelim biz en iyisi bir tane ultra paket açalım. Çünkü videonun adı Ultra Paket Challenge olacak. Pek videonun adına yaraşır bir şey yapamamış olduk ama biz gidelim yine bir tane ultra paketi açalım. 1500 elması verip 9-4 yaptık maçımızı. 45 saniye var. Gel vs 10'a 4 yaptık arkadaşlar. Son 30 saniye. Evet, bot bize şekil şukul yapıyor. Lan bot maçını normalde izletmeyi inanın hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şu an belki siz de sıkılıyorsunuzdur. Belki çoğu kişi videoyu terk etmiştir bile ama yani gördüğünüz gibi yapacak hiçbir şeyim yok. Yani bu şekilde. Ama yani düzenleme gelecek diye umuyorum. Umarım fazla uzun sürmez bu düzenlemenin gelmesi. Yani benim de çünkü yapacak bir şeyim yok. Yani Kafa Topu 2 videosu çekiyoruz. Maç atacağız yani genel olarak maç atarak olur bir video. Ama bot gelince de yapacak bir şeyim kalmıyor. Bu şekilde.
Mobloyun 33. sıraya geçmişiz. Rakibimiz rövanş istiyor. <laughs> Rövanşı iptal ettik. Rakibimiz tabii ki bot. Şuradan bir çıkalım, gidelim ultra paketi açalım. Aa, sıradan paketimiz varmış. Onu da hemen bir açalım da 16 kart alıyoruz. Sibercek'e yetenek. Lan hapşıracağım, hapşıramıyorum. Kaldım böyle valla. Bu Lord Bot'u da almayı denedik bir videomuzda biliyorsunuz. 100 elmasa çıkınca bıraktık mecbur olaraktan. Gidelim ultra paketimizi açalım artık. 1500 elmasını verdik. Ultra paketi açıyoruz. Arkadaşlar valla hapşıracak gibi oğlum, hapşıramıyorum. Kaldım böyle. Sibercek'e 3x gol. Yine hepsini Sibercek'e verdi. Ama bu 20. seviyedeki Sibercek'e tabii ki. Artı 8 şutlarını, boyutlarını, zıplamalarını, her şeyini aldık sanırım. Kara Büyücü'ye kart aldık. Kutsal Savaşçı'ya, Kubit'e, Lady Harlan'a, Mustang'e ve tabii ki en çok istediğimiz Uzay Lord'una kart aldık. Bayağı da iyi kart aldık. 106 karta çıkarttık. Yani bir ultra paket daha açsak Uzay Lord'unu 3. seviye yapabileceğiz. Bu şekilde videomuza bir bakalım. 10 dakikayı geçmiş. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bot maçı inanın izletmek istemezdim ama benim de elimden bir şey gelmiyor. Dediğim gibi bir destek talebi oluşturayım ben şimdi. Videoyu kapattıktan sonra. Artık geri dönüş sağlarlarsa bir sonraki videoda sizlere paylaşacağım ne yazdıklarını. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.